Anne, benim karnım çok acıktı.
Tamam kızım, işlerimi bitirip geliyorum. Çok az kaldı.
Tamam anneciğim, ama bana gelirken çilekle karpuz getirir misin? Canım onları yemeyi çok istedi.
Tamam anneciğim.
Oo, hadi anne, çok acıktım. Bak karnım zil çalıyor.
Geldim kızım.
Oo, en sevdiğim meyvelerden.
En, en sevdiğin kırmızı meyveler.
Evet anneciğim.
Kar, sana biraz karpuz dilimledim ve biraz da çilek getirdim. İlk başta hangisinden başlayalım?
Çilek istiyorum anne.
Tamam, al bakalım.
Anne çok güzel bu. Bayıldım.
Tamam.
Şimdi sıra karpuz istiyorum anne.
Tamam kızım.
Anne çok lezzetli. Ellerine sağlık. Senin gibi yemeği kimse yapamıyor.
Te-
Benim canım annem.
Teşekkürler kızım.
Hadi annem. Çok lezzetli. Anne, bundan başka yemek istemiyorum.
Efendim?
Karnım çok doydu.
Tamam kızım. Ee, tuvaletini yaptın mı?
Oo, evet anne. Sanırım biraz çiş yaptım ben. Altımı açar mısın?
Tabii ki de kızım.
Oo, anne, gıdıklama göbeğimi. Çok gıdıklanıyorum.
Tamam kızım. Gel bakalım bakalım altına.
Bak anne, azıcık çiş yapmışım. <laughs> Anne göbeğime dokunma.
Gıdı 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 gıdı.
Çok gıdıklanıyorum.
<laughs>
<laughs> Anne, sen çok tatlısın.
Efendim? <laughs> Teşekkürler.
Ama ayaklarımdan da gıdıklanıyorum.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Anne, gıdıklanıyorum, yapma.
Tamam hadi. Uykun geldi mi?
Evet anneciğim, ama önce biraz senden masal dinlemek istiyorum.
Tamam kızım. Bezini bağlamamı ister misin?
Hayır anne, ben artık büyüdüm. Görmüyor musun beni? Söz veriyorum, altıma çiş yapmayacağım uyurken.
Tamam kızım. Hemen altını o zaman üstünde giydireyim.
Of anne, bu bez burada çok kokuyor. Bunu al hemen burnumdan.
Tamam, atıyorum kızım çöpe.
Ah anneciğim.
Bir varmış, bir yokmuş.
Şimdi.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde.
Ah.
Rapunzel adında bir kız varmış. An- annesini ve babasını çok severmiş. Küçükken çok çok güzelmiş ve ve her şeyi bil- bilirmiş. İyi geceler tatlım.